Dostlarım, şimdi arkanıza yaslanın ve bir sevgilinizin olduğunu, sevgilinize şu cümleleri kurduğunuzu düşünün. Ne yaparsan yap ben senden ayrılmayacağım, ayrılamam, kopamam senden. Dövsen de, sövsen de, aldatsan da ne yaparsan yap ben seni bırakmayacağım dediğinizi düşünün. Karşınızdaki insana böylesine bir güç verdiğinizde, bu taraftan bakıldığında ise bir acziyet gösterdiğinizde karşınızdaki insanın size neler yapabileceğini düşünün. Şimdi diyeceksiniz ki abi Kaliforniya videosuna girdik, sevgililik ne alaka, NoFap videosuna geçtin. Hayır arkadaşlar. Kaliforniya şu anda yanıyor. Evet. Kavgalar, gürültüler, protestolar var. Evet. Şimdi bu ikili ilişkilerde anlattığım mevzuyla bu eyaletin konusunu alacağım, birbirine bağlayacağım. Dostlarım öncelikle Kaliforniya kırk milyon nüfusu olan, bakın dile kolay kırk milyon diyorum. Yani Türkiye düne kadar altmış milyondu düşünün. Ve eyaleti böylesine alıp bir ülke haline getirdiğimizde an itibariyle dünyanın en zengin dördüncü ülkesi oluyor. Yani adamlar bağımsızlığını ilan etse, biz bir ülkeyiz dese, koskoca İngiltere'den, krallıktan, kolonileri olan imparatorluktan daha büyük bir ülke. Ama dostlarım gelin görün ki her gülün bir dikeni vardır ya, Kaliforniya'nın sıkıntısı da içinde yaşayan insanlar. Bu insanlar o kadar liberal, o kadar demokrat ve o kadar açık görüşlü ki her şeye okeyler. Her şeyi anlıyorlar. Herkese hak veriyorlar. Muazzam empati yetenekleri var. Ama ünlü düşünür Recep İvedik ne diyor? Gel gelelim ruhlar aleminde de yaşamıyoruz dostlarım. Dünyanın acımasız gerçekleri var. Şimdi siz benim herhangi bir ülkeye sınırdan illegal bir şekilde girişe karşı olduğumu biliyorsunuz. Tacizci mi giriyor, tecavüzcü mü giriyor, hırsız mı giriyor, katil mi giriyor bilmiyoruz. Ama Kaliforniya diyor ki gel baba. Ne olursan ol yine gel diyor Mevlana gibi. Şimdi bu Kaliforniya'nın herkese açık politikası Kaliforniya'da evsizliği ve suç oranlarını muazzam seviyede arttırıyor. Ben kendim bildim bileli ilk Kaliforniya'ya bundan dokuz sene önce gitmiştim. Kaliforniya güvensiz bir yer. Sokakları, caddeleri, Kaliforniya'da yaşamak güvenli değil. Tabii ben bizim gibi çinko karpon vatandaşlardan bahsediyorum. Tutup da Silikon Vadisi'nde yıllık bir milyon dolar kazanıyorsan suçtan ve suçludan uzak bir yerde ev tutarsın. Şimdi gelelim sevgilimize sarf ettiğimiz sözlere. Ne yaparsan yap ben seni bırakmayacağım. Buranın valisi dostlarım Gavin Newsom, demokratların valisi. Hiç sevilmiyor. Ne kadar berbat, ne kadar beceriksiz bir yönetim de sergilese burayı yine demokratlar kazanıyor. Benim hatırladığım bir iki binlerin sanırım işte başında Cumhuriyetçilerden vücutçuların da yakından tanıdığı Arnold Schwarzenegger Kaliforniya valiliği yapmıştı. Muazzam bir başarıdır bu arada. Yani vücutçu olarak çıkacaksın, Hollywood starı olacaksın. Oradan da Amerika'nın en şaklı eyaletinde vali olacaksın. Yani Kaliforniya valisinin koltuğu arkadaşlar Amerika'daki en önemli on on beş tane koltuktan biridir belki. Bu adam Kaliforniya'yı çok kötü yönettiği için sadece suçlular, evsizler falan değil, vergiler de fazla. Buradan bütün tek kampanyalar kaçtı arkadaşlar. Teksas'a, Nevada'ya kaçtılar. Orada yaşayanlar da kaçtı. İnsanlar dedi ki ben niye burada yaşayıp kazandığım paranın yüzde elli, yüzde elli beşini devlete veriyorum ya. Gider verginin daha az olduğu bir yerde yaşarım dedi. Bunu en büyük örnek de arkadaşlar YouTuber'lar. Biliyorsunuz Jake Paul'lar, Logan Paul'lar, King Bach'ler hep oraya gidip yaşamaya başlamıştı. Şimdi hop bir üç G kaçtılar. Kaliforniya'yı nereye benzetiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Kaliforniya'yı İzmir'e benzetiyorum. Ben İzmir'e birkaç kere gittim ve İzmir Belediyesi benden geçen not olmadı. Aranızda İzmir'de yaşayanlar varsa söylesin arkadaşlar. Bok koktuğunu söyleyenler var. Metronun çok kötü olduğunu söyleyenler var. Yolların çok kötü olduğunu söyleyenler var ama İzmir Belediyesi ne yaparsa yapsın. Bakın belediye başkanı miting düzenlesin. Desin ki ben hırsızım, paraları çalıyorum. Eğer ki bir sonraki seçimde yine bana oy verirseniz ben yine bu belediyenin paralarını çalacağım desin. Bunu canlı yayında İzmir'de yaşayan herkes izlesin. Seçim gelsin, İzmir'i yine kazanır. İzmir'de böyle bir körü körüne bağlılık var. Bunu yıllardır görüyoruz. Diğer taraftan bakıldığında mesela Kocaeli, Sakarya, onlarda da diğer tarafa bir bağlılık var. E şimdi dostlarım, belediye başkanı ne yaparsa yapsın yine seçileceğini bilmesi, sevgilinin ne yaparsa yapsın senden ayrılmayacağını bilmesiyle aynı şey değil mi? İlişkileri ayakta tutan şeylerden bir tanesi de tamam sevgi var, bağlılık var, yaşanmışlık var. Ama senin o insanı kaybetmekten korkman lazım. Ulan ben bu insana kötü davranıyorum, ben bunu bunu yaparsam bu gidebilir demen lazım. Bunu demezsen çünkü ortada bir sınır yok ki. İzmir Belediyesi'nde, Sakarya Belediyesi'nde, Kaliforniya Valiliğinde de problem bu. Bu adamlar ne kadar beceriksiz olursa olsun yine de kazanıyor. Ve belki beceriksizliğinden, belki isteyerek buradaki protestoları durduramıyorlar. Yani polis onlara bağlı. Şimdi Los Angeles örnek verelim. Los Angeles'ta bir mayor var değil mi? Yani bunun Türkçesi aslında belediye başkanı oluyor. Los Angeles halkı tarafından seçiliyor. Kaliforniya'da vali var. Türkiye'deki valiler gibi değil. Türkiye'deki valiler atanıyor. Kaliforniya'daki vali yine Kaliforniya halkı tarafından seçiliyor. iki bin yirmi altıda yine seçim var. Burada halkın ne olursa olsun seçtiği adam olayları kontrol altına alamıyor. Şimdi bugün günlerden ne? on iki Haziran. on iki Haziran demişken on beş Haziran'da Türkiye saatiyle saat sekizde, artık ligler bitti, saat sekizde yapabiliriz canlı yayını. Canlı yayınımız var. Instagram'dan takip edenler bilir. Bayramda abonelerimize, yani kemik kitleye binlerce lira harçlık gönderdik. Şimdi aynısını pazar günü canlı yayına katılan aktif kitleyle yapacağız. Abi bende iPhone var, katıla üye olamıyorum diyenler için buraya video yaptım. Hemen bu videonun da açıklamasında var. İlk linke tıklıyorsun, Safari'den katılıyorsun. Canlı yayını da pazar günü saat sekizde bu kanalda göreceksin. Hem Amerika hakkında bir soru cevap yaparız. Sizin sorularınızı cevaplarım. Hem de aranızdan bazı kardeşlerimiz biner T L bayram harçlığını alır.
Gayet güzel bir anlaşma bence. Şimdi on beş Haziran'dan bir tane geri saralım arkadaşlar. on dört Haziran. Nedir bu on dört Haziran? on dört Haziran'da No King protestoları var. Yani Amerika'nın her yerinde krala hayır protestosu. Trump'ın da en çok korktuğu şey bu. Daha önce iki bin yirmi yılında bir siyahi polis dizine bastığı için biliyorsun nefessiz kalıp ölmüştü George Floyd. Amerika'nın her yerinde B L M protestoları düzenlemişti. Bu arada arkadaşlar Black Lives Matter bu bir slogan. Siyahilerin yaşamı önemlidir. Buna ben de katılıyorum yani adamın orada boğazına basıp öldürmenin ne mantığı var? Yavşaklık yani bu. Puşluk. Ama B L M grupları var arkadaşlar. Bunlar anarşist gruplar. Antifa gibi mesela. Antifaşizm grubu. Bunlar dış güçler tarafından, tamam mı, fonlanıyorlar. Dış güçler bunları fonluyor abi. Bunlar da Amerika'nın içindeki eylemleri organize edip o piyasaya sürüyorlar. Trump da bunun Kaliforniya dışına taşmasını istemediği için, Kaliforniya'da ortalık yeterince karışık zaten. Ne yaptı? National Guard'ı, yani askerleri Kaliforniya'ya gönderdi ama vali tweet attı. Diyor ki askerleri gönderdin de bunların yatacak yeri yok, suyu yok. Rastgele gönderiyorsun, bak insanlar birbirinin üstünde uyuyor diyor. Yazık değil mi askerlerimize diyor. Şimdi National Guard burada görmüş olduklarınız milis kuvvet. Yani federal hükümete bağlı. Ama sen state'in içinde olan, yani state polisinin, şehir polisinin çözmesi gereken bir problem için federal hükümetin askerini gönderiyorsun. Amerika'da ortalık zaten burada karışıyor. Şimdi gelelim protestoculara. Yapılan her protesto hak mıdır? Arkadaşlar şu an İzmir'de protesto düzenleniyor. Adamlar seksen doksan bin lira maaş istiyor. Doktorun başlangıç maaşı bu. Sen belediye işçisin. Ve adamlar öyle bir madde sunmuş ki diyor ki ya ben işçiyim ya. Ha, ben ileride öldüğümde benim işçiliğim çocuğuma geçsin diyor. Ya yok.
Yok ebesin ama.
Vallahi billahi. Bunu da Twitter'da şöyle savunuyorlar. Babadan oğula geçen miras oluyor da babadan oğula işçilik niye geçmesin? Şimdi bu da protesto. Kaliforniya'da I C E tutuklamalarına tepki çekmek için yapılan da protesto. Ben daha önce de söylediğim gibi sınırdan düzensiz girişe karşıyım. Ama bir tane Türk öğrenciyi gördüm mesela. F bir öğrencisi kaçak çalıştığı için tutuklanmış. Bu da mesela I C E'ın yavşaklığı. Ulan o kadar kriminal adam girdi. on milyonun üstünde adam girdi. Sen bu on milyonu incelerken sıra legal yaşayan, aktif öğrenci vizesi olan adama mı geldi? Adam çalışıp orada üç beş harçlığını çıkaracak. Bunların yaptığı da yavşaklık yani. Ya bu çocuğu geçtim. TikTok fenomeni Khaby Lame. O tutuklanmış. Neymiş? Turistinde overstay yapmış. Yani hükümetin bu kadar ince şeylere takılması nefret topluyor. Ama hükümet bu kaçak girenleri, kaçak çalışanları niye istemiyor arkadaşlar? on milyondan fazla dediğim gibi adam girmiş ve bu adamlar cash çalışıyor. Kazandığı parayı ülkesine gönderiyor. Banka hesabı bile açmıyor, sisteme girmiyor. Bırak banka sistemini, topluma bile adapte olmuyor. Kendi kültürünü yaşıyor burada.
E Amerika bunu niye istesin? İçeri girenlerin karıştıkları suçlar, tacizler, tecavüzler, metroda kadın yakmalar, onlara hiç girmiyorum. Finalde doğru tektir dostlarım. Ben nasıl Türkiye'ye sınırdan kolunu sallayarak girmiş Pakistanlıyı, Afganistanlıyı Türkiye'de istemiyorsam Amerika'da da istemiyorum. Ama mesela bir tane öğrenci Bursa Uludağ Üniversitesi'nde okuyor olsun, Senegal'den gelmiş olsun, harçlığını çıkarmak için hafta sonu kebapçıda bulaşık yıkıyor olsun. Türkiye'de bence bu okey. Amerika'da da okey olmalı. on beş Haziran yani bu pazar saat sekizde canlı yayında görüşmek üzere. Android kullananlar, bilgisayar kullananlar direkt katıla basıp katılabilir. iPhone kullananlar ya Safari'ye girecek ya bir Android bulacak. Canlı yayında bana Amerika ile ilgili istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Yayınları da kaydediyorum. Kaçırırsanız ertesi gün izlersiniz. Bakarsınız sizin soracağınız soru başkası tarafından sorulmuş ve ben de cevaplamışımdır. Hadi bakalım, her zaman söylediğim gibi mücadeleye devam.